Bir zamanlar yeni bir köye taşınan bir adam varmış. Yeni bir yere yerleşmek her zaman zor olabilir. Bu yüzden adam köyü sevip sevmeyeceğini, buradaki insanların nasıl olduğunu merak ediyormuş. Cevabı bulmak için köyde yaşayan bilge bir zen ustasına gitmiş ve sormuş. Bu köyü sevecek miyim? Buradaki insanlar nasıl? Zen ustası adama sakin bir tebessümle bakmış ve karşı bir soruyla yanıt vermiş. Peki, senin geldiğin kasabadaki insanlar nasıldı? Adam buruk bir şekilde yanıtlamış. Oradakiler kötü ve açgözlüydü, sürekli öfkeliydiler ve hep birbirlerine hile yaparak, çalarak yaşarlardı. Zen ustası başını sallamış ve yine sakin bir şekilde, bu köyde de aynı tür insanlar var demiş. Ertesi gün köye yeni gelen başka bir kişi daha Zen ustasını ziyaret etmiş ve aynı soruyu sormuş. Bu köyü sevecek miyim? İnsanlar burada nasıldır? Zen ustası bu defa da aynı soruyu sormuş. Senin geldiğin kasabadaki insanlar nasıldı? Yeni gelen adamın yüzünde bir gülümseme belirmiş. Oradakiler çok nazik ve uyum içinde yaşarlardı. Birbirlerine değer verirler, topraklarına saygı duyarlar ve ruhsal bir arayış içinde olurlardı. Zen ustası bu yanıt karşısında gülümsemiş ve demiş ki, bu köyde de aynı tür insanlar var. Hayat böyle işte. Dünyada ne görüyorsan, dünyada sende onu görür. Eğer dünyada umut, iyilik ve sevgi görürsen, dünya da sende bu güzellikleri görür. Ama eğer sadece insanların kötü ve açgözlü yanlarını görüyorsan, insanlar da sende bu yanları görecektir. O yüzden dünyaya iyi davran ve dünya da sana iyi davransın. Sevgi ver ve sevgi gör. Bu, hayatı daha güzel ve anlamlı kılmak için küçük bir hatırlatmaydı. İzlediğiniz için teşekkürler ve hep sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın.